Urartu Krallığı tarafından kurulan 5000 yıllık Harput Kalesi'nde arkeolojik kazılar devam ediyor.
UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Harput Mahallesi'nde Urartu Krallığı tarafından kurulan ve tarihe ışık tutan 5000 yıllık Harput Kalesi'nde 9 yıl önce yeniden başlatılan çalışmalar 3 noktada sürüyor. Kalede Fırat Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesi Güzel Sanatlar Bölüm Başkanı Profesör Doktor İsmail Aytaç'ın kazı başkanlığında 45 kişilik ekip görev alıyor.
Onu bırak. Al bundan bir tane.
Bu yıl Urartu Kutsal Alanı'nda ve zindan olarak kullanılan sarnıcın havalandırma alanında kazı çalışmaları sürerken aynı zamanda kaledeki mescidin restorasyonu da yapılıyor.
Daha önce kazısının yarısı yapılmış olan Urartu Kutsal Alanı'nda doğal kütlenin tören alanına dahil olan kısımlarını çıkarmaya devam ettik. Diğer taraftan daha önce projesi de tamamlanan kaledeki mescidin restorasyonunu kendi ekibimizle beraber sürdürüyoruz. Bildiğimiz kadarıyla Anadolu'daki ilk kale mescitlerinden bir örnek olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun duvarları ve mihrabını tamamlayıp sezon sonuna doğru ibadete açmayı planlıyoruz.
Bu seneki arkeolojik kazılarda yaklaşık 10.000 obje gün yüzüne çıkartılırken 5 ciltlik kitabın çalışmaları da sürüyor. İlk cilt baskıya giderken ikinci cildin de yaklaşık 3 ay sonra yayına hazır hale geleceği bildirildi.
Bu sene arkeolojik alanlarda çok fazla çalışmadığımız için yaklaşık işte 10.000 obje çıktı çeşitli malzemelerden. Ama geçen senelerden çıkan çok zengin koleksiyonumuzun tamamlama işleri, çizim teknik işleri hızlı bir şekilde yapılıyor. Geçen yıldan birikmiş olanlar bu seneye sezon sonunda tamamen bu teknik işleri bitirilmiş olacak. Bu sene çıkmış olanlar da tamamlanacak. Kısaca bu çalışmaların hepsi UNESCO yedek listesine girmede itici güç oldu. Şimdiden sonra Harput Kalesi ekibi olarak biz UNESCO sürecine katkı sağlamaya kendi yetki alanımız içerisinde devam ediyoruz.